Selamlar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Matematik Adam kanalındasınız. Ben Gökhan Hocanız. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, 2022 yılında sorulmuş son derece kaliteli, klas, yakışıklı bir polinom sorusuyla karşı karşıyayız sevgili arkadaşlar. Bu durum bizi şaşırtmıyor aslına bakarsanız. Son 3-4 yılda sınavda AYT'de, YKS'de sorulmuş sorulara baktığınız zaman sınavın en nitelikli, en kaliteli, en özgün soruları polinomlardan geliyor. Muhtemeldir ki 2024 YKS'de de benzer bir durumla karşılaşacağız sevgili arkadaşlar. ÖSYM ne yapıyor? Yapıyor? Bir özgün polinom sorusu koyuyor önümüze. Bu soru da bence gayet güzel, keyifli ve iyi bir soru. İsterseniz soruyu bir beraberce inceleyelim. Ne diyor bakın soru? Reel katsayılı ve baş katsayısı 1 olan ikinci derece px polinomu veriliyor. M ve n pozitif gerçel sayı olmak üzere. Bu önemli. Tercihlerimizde belirleyici olacak. Px eksi m polinomunun yalnızca bir kökü varken diyor. Px eksi m eksi 4 polinomunun kökleri eksi n ve n olmaktadır diyor. Pn 9 ise m çarpı n toplamı kaçtır diye soruyor bana soru sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın şurada çok net bir bilgi var. İşe onunla başlayacağım. Bir tane de px polinomu seçelim bu arada. Px polinomu şöyle bir polinom olsun. Baş katsayısının 1 olduğunu unutmayın. X kare artı ax artı b şeklinde bir polinom seçtim. Önce şu bilgiyi yorumlayacağım. Neden önce bu bilgiyi yorumlayacağımı bakın şimdi anlayacaksınız. Bana hak vereceksiniz. Px eksi m eksi 4 polinomunun kökleri eksi n ve n'dir diyorsa sevgili arkadaşlar, ben burada şöyle bir eşitlik yazabilirim. Px eksi m eksi 4 ne olmak durumunda? Kökleri cinsinden ifade edecek olursak x eksi n'e x artı n. Bakın burada pn'in 9 olduğu bilgisi var benim elimde. O zaman bunu kullanacak olursam ben x gördüğüm yere n yazacak olursam şöyle bir eşitlik elde ediyorum. Bakın burada n eksi n'den ne oluyor burası? N artı n oluyor ama hiçbir hükmü olmayacak. Burası otomatik olarak 0 oluyor. Pn'in de 9 olduğunu vermişse soru bana sevgili arkadaşlar, 9 eksi m eksi 4 eşittir 0 ise ben şimdi benim için son derece değerli olan m değerini ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Şimdi bu m değerini biliyor olmak soruyu başka bir kıvama geçirdi artık. Ben artık şunu biliyorum bak. Burada bahsedilen polinom px eksi 9 polinomu. Şurada da px eksi m polinomunun yalnızca bir kökü var diyor ya. O da px eksi 5 polinomundan ne yapıyor? Şu an itibariyle bahsediyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağım değerli arkadaşlar. Biz burada px eksi 5 polinomunun yalnızca bir kökünün oluşunu sizlerle beraber bir inceleyelim. Ne demek o? O şu demek. Px polinomunu şu şekilde seçmiştik bak. Burada ben px eksi 5 polinomunu yazacak olursam nasıl bir şey yazmam lazım? Ax kare artı bx artı ne diyeceğim?
Pardon, ax kare olacak. Şöyle eşittir x kare artı ax artı b eksi 5. Şimdi bu polinomun yalnızca bir kökü var ise bunun deltası ne olmak durumunda? Sıfıra eşit olmak durumunda. Delta'nın tanımından faydalanacak olursam buradan ne yazman lazım? A kare eksi 4 çarpı b eksi 5'in sıfıra eşit olması gerektiğini de buraya not edebilirim. Şimdi arkadaşlar şuradaki ikinci ve değerli bilgiye tekrar geri dönüyorum. Bakın hiçbir bilgi öylesine bize ne yapılmıyor? Verilmiyor. Şimdi bu px eksi 9 polinomunun kökleri eksi n ve artı n olmaktadır diyor. Yukarıda px eksi 5 polinomunu incelediğim gibi burada da px eksi 9 polinomunu inceleyeceğim. Bakın şimdi. Px eksi 9 polinomu da şu şekilde ifade edilebilir mi? X kare artı ax artı b eksi 9. Şimdi bak bu polinomun kökleri eksi n ve n ise bu polinomun kökler toplamı x1 artı x2'si x'in katsayısı bölü x kareli terimin katsayısının negatifi, yani eksi a bölü 1. Kökler toplamı eksi n ve n olarak verildiyse bu sıfır olmaz mı sevgili arkadaşlar? Olur. Buradan da a değerim ne çıkar benim karşıma? 0 olarak çıkar. Şimdi bak bu a değerinin 0 oluşu bana yukarıda kullandığım takdirde ne yapar? B değerini de buldurur. Şurayı 0 olarak düşünecek olursanız onu da şurada yapayım. 0'ın karesi eksi 4 çarpı b eksi 5'in 0 oluşu ne ile mümkün? Burada b'nin 5 olmasıyla mümkün. Bak soruda m'i buldum. A'yı buldum, B'yi buldum. Artık bulmam gereken sadece ve sadece ne kaldı? N değerinin kaç oldu? Peki N değerini acaba ne ile bulacağım? Dönecek olursam buraya. Burada sen kökler toplamını ne olarak inceledin? Doğal olarak 0 olarak inceledin. Bir de kökler çarpımını incele. X1 çarpı x2'yi. O da ne yapacak? X1 çarpı x2 c bölü a'dan, bak b'nin 5 olduğunu biliyorsun artık. 5 eksi 9 ne yapar? Eksi 4 bölü 1'den eksi 4 yapar. Peki bunun köklerinin aynı zamanda eksi n ve n olduğunu biliyorsun. Bu da eksi n çarpı artı n'den ne olur? Eksi 4'ü sen eksi n kare olarak bulursun. Buradan n karenin 4 olması gerektiği, n'in de 2 olması gerektiğini ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Bak soruda verilen şu m ve n'nin pozitif gerçel sayı olduğu bilgisi de burada n'yi seçmek için kullandım. Gördün mü? Peki m'yi 5 olarak bulduk. N'yi 2 olarak bulduk. Soru bizden m çarpı n'yi istiyor. M çarpı n 5 çarpı 2'den ne olacak sevgili arkadaşlar? 10 olarak bulunacak. Gördüğünüz gibi gayet hoş, keyifli bir soruydu. İçinde pek çok kazanımı da barındırıyor. İkinci derece denklem bilgisi, kök bilgisini barındırıyor. Bu şekilde adım adım soruya yaklaştığınızda ÖSYM sorularına, sınavda çıkmış sorulara yol alabiliyorsunuz. Soruyu çözebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar.
ÖSYM benzerini sorduğu serilerimiz devam edecek. Artık limit, türev, integral de eklenecek bu seriye. Geçen sene sınav içeriğinde olmadığı için onlara yer veremedim. Fakat bu sene geçmiş yıllarda sorulmuş limit, türev, integral sorularının da benzerlerini çözeceğim sizler için sevgili arkadaşlar. O yüzden eğer bu videoya denk geldiyseniz kanalıma abone olup bu bildirim videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.